Hastaneden çıktığımızdan beri de hemen hemen hiç uyumadan evle ilgilendi kızcağız. Ben de o yüzden millet dağıldıktan sonra yatırdım ki yarın bana yardım edebilsin. Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Bir şey olmuş. Niye öyle bakıyorsun?
Annelik sana çok yakıştı. Gözlerim bile bir başka bakıyor artık.
Çınar emin misin? Ya sen de uyuyakalırsan?
Ya ilk defa sabahlamıyorum hayatımda.
Tamam da... Ya ne bileyim sen de çok yorgunsun. Beraber nöbet tutsaydık.
E sen uyuyasın diye kaldım böyle, öyle değil mi? Hadi şimdi doğru yatağa.
Ama bir şey olursa ne olur haber ver, olur mu?
Tamam tamam söylerim. Zaten iki üç saatim var. Uyumaya bak.
Tamam. Çok teşekkür ederim Çınar ya. Biliyor musun sayende ilk defa huzurlu uyuyacağım. İyi geceler.
Sana da iyi geceler. Bana da iyi nöbetler.
Uyandın mı sen ha? Vallahi tam zamanında uyandın gene ha. Şaşırmadın saatine. Acıktın mı ha benim aslanım? Tamam tamam şş, tamam ağlama, çağırıyorum anneyi.
Ne oldu? Aşkım.
Seninki yaygarayı kopardı. Acıktı belli.
Gel bakalım. Hadi anneciğim. Hadi aşkım uyu ne olur. Niye uyumuyorsun ki sen anneciğim? Altını da değiştirdik, mamalarımızı da yedik. Çınar. Acaba gaz ilacı falan mı versek ya? Ha? Ateşi falan olabilir mi? Baksana bir.
Yok ateşi falan.
Canan'ı arayalım ya olmazsa.
Yok canım. Birazdan uyur. Uyumazsa ağlaması kesilmez sararız. Hem ver bakayım sen benim kucağıma. Biraz da ben uyutmaya çalışayım bakalım ne olacak.
Ya. Ay inşallah uyur. Dikkat et.
Hadi bakayım aslan oğlum benim. Hadi paşam. Hadi uyu bakayım hadi. Hadi benim paşam hadi. Hadi şirin baba. Bak korkutma anneyi.
Yok. Uyumuyor işte. Acaba gelsenize bir. Çınar, bir de burada mı denesek? Buranın atmosferini çok seviyordu. Bir küçücük aslancık varmış. Kırlarda ko ko koşar oynarmış. Kırlarda ko ko koşar oynarmış. Babası onu pek çok sever. Uf, uyumayacak ya Çınar. Ne yapacağız? Babası.
Aslan oğlum benim. Bak babanın kollarındasın. Güvendesin. Anne de yanımızda. Hadi kapayalım gözlerimizi. Üzmeyelim annemizi.
İnanamıyorum. Çınar uyudu.
İçeri yatağına yatıralım mı?
Olur. Ya ama ya uyanırsa?
İzninle ben burada oturayım. O da benim kucağımda uyusun.
E, sabaha kadar burada mı oturacaksın?
Ne yapayım? Başımın keyfini anca yerine getirdik.
Dur o zaman ben sizi rahat ettireyim.
Günaydın Toprak Hanım.
Günaydın Ayşe'cim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti izin günün, neler yaptın?
Güzeldi. Sinemaya gittik Rafet'le. Sonra da bütün gün birlikteydik. İnsanın sevdiğiyle mutlu olması ne güzel bir şey değil mi?
Allah içine sindirsin.
Hayırdır? Kahvaltıya misafir mi gelecek?
Yo, bizim için yaptım, yeriz diye.
Çok güzel kokuyor. Ama siz hiç uyumadınız mı?
Beni pek uyku tutmadı. Ben de kalktım bunları yaptım.
Alabilir miyim?
Al tabii, afiyet olsun. Sevdin mi?
Ellerinize sağlık.
Ayşe, ben bunları Yeşimlere götürüp geliyorum.
Aa, Toprak Hanım hoş geldiniz.
Günaydın Şermin.
Günaydın. Buyurun.
Poğaça yapmıştım da kahvaltıda yenir dedim.
Aa, öyle mi? Elinize sağlık, zahmet etmişsiniz. Ama hala uyanmadılar.
Öyle mi?
Hı hı. Yeşim Hanım sabaha kadar uyumadı. Çınar Bey de öyle.
Desene oğlan herkes ayakta tuttu.
Öyle oldu. Çınar Bey Yeşim Hanım'ın odasında uyuyor efendim. Ben gidip bir çay demleyeyim.
Toprak. Hayatım. Nereye gidiyorsun?
Ben baktım siz uyuyordunuz da ben de gideyim dedim.
İnanmazsın. Bütün gece uyumadık. Hayır, bebek uyutmadı bizi. Tam daldı diyoruz, gene başlıyor ağlamaya. Hayır, on dakikada bir karnı da doydu. Gazı da çok. Tabii Lale büyüdü artık. Küçük çocuk çok eziyetliymiş. Hadi gel aşağı inelim. Birer çay içer kendimize geliriz. Ama yok, bu iş böyle gitmez. Benim acilen yardımcı bulmam şart. Kıza da yazık, eziyet çekiyor resmen.
Toprak, evdekiler ne yapıyor? Annemle Şeref annenin keyfi yerinde mi?
Annemler iyiler. Lale de çok özledi seni. Teşekkür ederim.
Şermin hemen sen yukarı çık. Hoş geldin Toprak.
Günaydın Yeşim.
Ay.
Sen niye kalktın? Uyusaydın biraz.
Bu kadar mükemmel bir kokuya dayanılabilir mi Allah aşkına? Sen yaptın bunları değil mi?
Ben kahvaltı için yaptım.
Hmm.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
İyi ki yapmışsın, süper olmuş.
Çok özlemişim karımın poğaçalarını.
E hadi yesenize, acıkmadın mı sen?
Ben çok acıktım, bana bakmayın.
Hayatım hazır kahve.
Bu çok iyi gelecek, eline sağlık.
Afiyet olsun. Aysel aradı.
Ha, ne söyledi?
Bugün gidemediğin için bütün toplantıların yarına kalmış.
Ya, e bu harika bir haber. Gelsene o zaman biraz. Adadan beri baş başa kalamadık zaten. Biraz vakit geçiririz ha.
Olur.
Çok yoruldum. Çok yoruldum.
Biliyorum, yat dinlen biraz. Çınar!
<laughs> Korktun mu?
Ödümü patlattın.
Aa, affedersin.
Dur yapma.
Niye? Yapmamın için bir neden söyle. Hı? Hı? Bir neden söyle bakayım. Var mı nedeni? Hı? Hı?
Hı hı.
Hadi kalk bir şeyler yapalım. Dışarı çıkalım, sokağa atalım kendimizi. Sabaha kadar da gelmeyelim.
Olur.
Nereye gidelim?
Hmm. Kız Kulesi'ne. Orayı hiç görmedim ben, çok merak ediyorum.
E, süper fikir, tamam. Kız Kulesi'ne gidelim. Ee, zaten akşam yemeğini de orada yeriz. Akşam da olmak üzere. Hadi hazırlan.
Ama
Kim arıyor gene?
Yeşim.
Ha. Efendim Yeşim?
Çınar, rahatsız etmiyorum değil mi?
Yok hayır estağfurullah söyle.
Ee, ben az önce şirketi aradım. Birkaç bakıcı adayı gönderecekler. Eğer sen de müsaitsen birlikte seçelim.
Tamam tamam. Geliyorum hemen geliyorum. Beş dakikaya oradayım ben.
Olmaz. Yani o kadar acele etme. Yarım saat anca burada olurlar.
Tamam canım. Gelir oğlumla oynarım ben de biraz.
Tamam, bekliyorum o zaman. Ben beş dakikaya nasıl hazır olacağım ya?
E yani kalkmamışsın bile. Hadi hazırlan.
E baksana senin işin çıktı, gidiyorsun.
Yok canım ben hemen geri geleceğim. Yeşim bir iki tane dadı bulmuş da onlara bakacağız. Şimdi ben gitmeden karar veremez o. Ben gider gelirim hemen. Hadi hazırlan. Bak yoksa prensin kurbağaya döner ha.
Vallahi bir şey yok gibi. Bebeklerde olur bu tür kızarıklıklar. Ama tabii istersen sen yine bir Canan Hanım'a göster eğer artarsa, için rahat etsin.
Aslında hazır sen buradayken, bebiş de uyuyorken ben bir Canan'a telefon edip geleyim, olur mu?
Olur tabii, et. Sen ne kadar güzel bebeksin böyle. Baban gibi yakışıklı mı olacaksın sen bakayım?
Alo.
Sıtkı, neredesin sen?
Bebeğiyle uğraşmaktan vakit buldun nihayet ha?
Laubaliyi bırak da beni dinle. İhtiyacım var sana.
Vallahi senin mi kalbin temiz, benim mi bilemedim ama gene tam vaktinde aradın Yeşim Hanım.
Bak şimdi. Şimdi sana söyleyeceklerimi iyi dinle.
Aman aman ağlama sakın, gel. Gel bakalım, yok bir şey. Hey. Sen ne kadar tatlısın böyle. Çok mu küçüksün sen? Oo, uyku gözün akıl başı. Ağlama sakın, annen gelecek şimdi. Gel. Bir şey olursa araman yeterli Yeşim, ben çıkar gelirim. Şimdi sen bebeği bırakıp çıkamazsın, huzursuz olursun.
Teşekkür ederim ama iyi oluyor bana da, hava alıyorum arada. Teşekkür ederim geldiğin için de.
Rica ederim.
Aa, Çınar?
Hayırdır?
Ee, biz de Toprak'la sohbet ediyorduk. Değil mi Toprak?
Ha, güzel. Ben de şirketten erkenden çıktım oğluşumu göreyim diye.
Ay iyi yaptın. Gel gel. Oğluşum da senin kokunu çok özledi.
Öyle mi? Nasılsın aşkım?
E hadi sen de geç o zaman.
Aman da benim aslan oğlum. Oh benim bir tanem benim. Aslan oğlum benim. Aman da aman aslan oğlum benim. Aman da benim aslan oğlum. Oh. Oh süt kokulum benim. Aslan paşam benim.
Şuna bak ya. Resmen bir tek seninleyken bu kadar huzurlu.
Çınar'cığım sen oğluna hasret gider, ben de eve gideyim artık.
Yok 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 hayatım, ben de geleceğim seninle. Lale'ye söz verdim onunla oynayacağım diye.
Aa, ama eğer kardeşimizi ihmal edersek çok üzülürüz değil mi anneciğim?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ben seni öpmeye, koklamaya doyamıyorum. O yüzden hadi anneye vereyim seni. Sen. Bir şeye ihtiyacın olursa ara, tamam mı?
Zaten mecburen aramak zorundayım çünkü gece bir tek sen uyutabiliyorsun onu.
E, tamam sorun değil. Uyutmadan önce haber ver bana. Ben gelir uyuturum onu.
<laughs> Tamam. E, şey ben geçiremeyeceğim sizi, bebeğe yatırayım.
Tamam tamam. Tamam önemli değil, görüşürüz.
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 Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.